Salih Tozan Kültür Merkezi'nde Kadının Kurtuluş Devrimi konulu bir söyleşi gerçekleştirildi.
Galatalı tarafından.
Osmanlı Devleti'nin son döneminde kadınlar eğitim, çalışma hayatı ve siyasal katılım açısından ciddi sınırlamalara tabi olmuştur.
Gerçekten bu ülkede anlatılması gereken çok şey var, bilmemiz gereken çok şeyler var. Bunlardan birisi de kadın hakları ve kadınların mücadelesi.
Araştırmacı yazar ve belgesel yapımcısı Özlem Özdemir'in konuşmacı olarak konuk olduğu söyleşide Cumhuriyet'in kuruluşunda kadının önemi vurgulandı.
E, dünyada e, Yeni Zelanda kadınlara oy hakkı veren e, ilk ülke. E, bin sekiz yüz doksan üç. İlk defa kadınların oy hakkı Yeni Zelanda'da oldu. Olympe de Gouges, e, Fransa'nın figürü dünya tarihine geçti tabii bu konuda çünkü hayatını kaybetti. E, eşitliği savunan bir kadın bin yedi yüz doksan üç yılında e, yazdığı Kadın ve Yurttaş Hakları Bilgi bildirisiyle aslında idam fermanını imzaladı. Çünkü işte erkekler ondan önce erkek yurttaş hakları bildirgesi yayınlıyorlar. O da artık hayır kabul etmiyor, kadın da vardır demek istiyor. E, fakat bin yedi yüz doksan üçte bu eylemi e, onun idam edilmesine sebep oluyor maalesef.